Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin siyasi tarihinde bir deprem yaşandı. Ajanslara düşen bir son dakika haberi sadece başkent Ankara'yı değil seksen beş milyonun kalbini İstanbul'da durdurdu. Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, bir iddianamenin baş sanığı, suçlama ise akıllara durgunluk verecek cinsten, suç örgütü liderliği. Peki nasıl oldu da bir zamanlar değişimin yüzü olarak görülen ya da yutturulmaya çalışılan, Batı başkentlerinde alkışlanan bu isim, bugün adliye koridorlarında yankılanan bu ağır ithamla karşı karşıya kaldı? Bu bir gecede mi oldu, yoksa bu yıllar önce okyanus ötesindeki klimalı ofislerde, düşünce kuruluşu adı altındaki merkezlerde yazılan bir senaryonun son perdesi mi? Bu gece şifreleri kırmak için bugünün manşetlerine değil, geçmişin tozlu raporlarına bakacağız. Bu gece Gölge C I A olarak bilinen bir kurumun Türkiye için nasıl bir rota çizdiğini ve bu rotanın kilit taşına kimi yerleştirdiğini inceleyeceğiz. Bu sadece bir iddianamenin hikayesi değil, bu bir projenin ve o projeye biçilen rolün hikayesidir. RAND projesi, seçilmiş adaydan suç örgütü liderliğine başlıyoruz. Her şey size sunduğumuz ve Vatan Partisi'nin deşifre ettiği o kritik metnin analizinde başlıyor. Konumuz RAND Corporation. Sıradan bir gözlemci için RAND sadece bir düşünce kuruluşudur. Ancak metnin bize hatırlattığı gibi bu devasa yapı sıradan bir analiz merkezi değildir. üç yüz elli yedi milyon dolarlık bütçenin yüzde seksen dördünü doğrudan Pentagon, Amerikan Ordusu ve Savunma Bakanlığı'ndan alan bu yapı bir düşünce değil bir operasyon merkezidir. Metnin altını çizdiği gibi o bir gölge C I A'dir. Bu yapının Türkiye üzerindeki etkisini kanıtlamak için tesadüf denilemeyecek öngörüleri işaret ediyor. RAND raporları sadece tahlil yapmaz, A B D'nin tercihlerini gösterir. Direnenleri tehdit eder ve işbirlikçilere vaatlerde bulunur. Geçmişe bakalım. iki bin on operasyonu RAND iki bin on sorunlu ortaklık raporunda yirmi yıldır C H P Genel Başkanlığı yapan Deniz Baykal'ın değişmesi gerektiğini belirtir. Sadece üç ay sonra Mayıs iki bin onda Baykal bir kaset operasyonuyla istifa edilir. RAND yazdığında Washington uygulamaya koyar. RAND'in raporları Amerikan devletinin yasal sınırlamalar olmadan hayata geçirmek istediği planların ta kendisidir. Ve geliyoruz her şeyin düğümlendiği o meşhur rapora. Ocak iki bin yirmi tarihli Türkiye'nin Milliyetçi Rotası. Bu rapor Pentagon ve A B D Dışişleri'nin siparişiyle hazırlanır. Amacı önümüzdeki on yılı yani iki bin yirmi iki bin otuz arasını planlamaktır. Peki A B D'nin iki bin yirmideki temel derdi nedir?
Metin bunu açıkça ortaya koyuyor. Türkiye'nin batıdan uzaklaşması. Raporun tahliline göre Erdoğan yönetimi altında Türkiye otoriter bir sapma yaşamaktadır. Türk-Amerikan çıkarları artık örtüşmemektedir. Neden mi? Suriye ve Kürt meselesindeki farklılıklar, Türkiye'nin S dört yüz siparişi ve en önemlisi FETÖ ve P K K'ya karşı verilen mücadele. Rapor on beş Temmuz darbe girişiminin arkasındaki Fethullah Gülen'i Batı ile uyumlu, Sufi bir imam olarak nitelerken ona karşı alınan tedbirlerin demokratik hakları ve insan haklarını kısıtladığından yakınır. FETÖ operasyonları yüzünden ordunun Amerika ile işbirliğinin azalmasından şikayet eder. Kısacası rapor Türkiye'nin milli rotasını A B D için bir tehdit olarak belirler. Peki bu hizaya getirilemeyen ve otoriter sapma gösteren Erdoğan yönetimini devirmenin yolu nedir? RAND bu raporla sadece sorunu tespit etmez. Aynı zamanda çözümü de sunar. İşte o kritik cümle. Rapor Erdoğan'a karşı en zorlu adayın Ekrem İmamoğlu olduğunu söylemekte. Üç büyük muhalefet partisi bir araya gelirse otoriter Erdoğan yönetimini devirebilir ve Batı yanlısı demokrasi tekrar kurulur demektedir. Şimdi takvim yapraklarını bugüne on iki Kasım iki bin yirmi beşe çevirelim. Rand'in Batı yanlısı demokrasiyi kuracak en zorlu aday olarak ilan ettiği Ekrem İmamoğlu, bugün İstanbul Adliyesi'nde hakkında hazırlanan binlerce sayfalık iddianame ile karşı karşıya. Peki bu duruma nasıl gelindi? Bugünün iddianamesi arasındaki köprüyü kurduğumuzda ortaya çıkan manzara şudur. Ocak iki bin yirmide Gölge C I A tarafından seçilen ve parlatılan aktör bu rolü oynamaya başladığı andan itibaren kendisini Türk devletinin radarına sokmuştur. Rand'in hedef aldığı ülkelerden uzmanlar devşirdiğini ve Rand'in tezgahından geçenlerin önünün medyada, akademi dünyasında, siyasal alanda açıldığını belirtiyor yazı. İmamoğlu'nun iki bin on dokuz seçimlerinden sonra başlayan ve özellikle uluslararası medyada hızla yükselen profili, Batı başkentlerindeki lider muamelesi ve sürekli pompalanan demokrasi kahramanı imajı bu projenin ne kadar titizlikle işlendiğini gösteriyordu. Ancak bir proje olarak hareket etmek, o projenin çıkarlarını devletin çıkarlarının önüne koymayı gerektirir. Bir suç örgütü tam da böyle tanımlanır. Hiyerarşik bir yapı içinde belirli amaçlar doğrultusunda kanunların dışında bir sistem kurmak. Bugün yayınlanan iddianamenin detayları İmamoğlu'nun belediye kaynaklarını, siyasi nüfuzunu ve kurumsal gücünü sadece İstanbul'a hizmet etmek için değil, hatta hiç hizmet etmedi, aynı zamanda RAND raporunda belirtilen o nihai hedef için, yani otoriter yönetimi devirmek için bir araç olarak kullandığını iddia ediyor.
Suç örgütü liderliği iddiası onun İstanbul'da devlet içinde paralel bir yapı kurarak kendisine verilen proje görevini yerine getirmek için illegal bir organizasyon oluşturduğu anlamına gelir. Bu RAND'in Batı yanlısı demokrasiyi kurma planının Türkiye'nin adli makamları tarafından devletin egemenliğine karşı suç işlemek amacıyla örgüt kurma eylemi olarak deşifre edilmesidir. RAND raporunda verilen metnin bakış açısıyla bu A B D'nin fitne ve fesat planına karşı Milli Cephe'nin verdiği adli bir cevaptır. RAND'in bin dokuz yüz doksan yedide Refah Partisi'ne hedef alıp bin dokuz yüz doksan sekizde kapatılmasını sağlaması gibi, iki bin onda Baykal'ı hedef alıp üç ay sonra tasfiye etmesi gibi, iki bin yirmide de İmamoğlu'nu aday olarak göstermesi onun siyasi kariyerini hızlandırmış ama aynı zamanda sonunu da hazırlamıştır. Çünkü gölge C I A tarafından seçilmiş olmak aynı zamanda o ülkenin ulusal güvenlik aygıtları tarafından da hedef olarak işaretlenmek demektir. Evet, bugün tanık olduğumuz şey bir belediye başkanının yargılanmasından çok daha fazlası. Bu okyanus ötesinde yazılan bir senaryonun Türkiye'nin sert kayasına çarpıp parçalanışının hikayesidir. RAND Corporation iki bin yirmi raporunda önümüzdeki on yılı planladığını yazmıştı. iki bin yirmi beşteyiz ve o on yılın tam ortasındayız. Pentagon'un beyni en zorlu aday olarak seçtiği piyonunu bugün bir suç örgütü lideri olarak iddianamede görüyor. Bu projenin çöktüğünün mü yoksa sadece yeni ve daha tehlikeli bir aşamaya girdiğinin mi işareti? Pentagon'un yazdığı yazı bir uyarı niteliğindeydi. Bugün yaşadıklarımız ise o uyarının canlı kanıtı. Perde kapandı. Ancak oyun belki de daha yeni başlıyor. Bu tarz videoların ve analizlerin devamı için kanalıma abone olmayı, videoları izledikten sonra yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Hepiniz Allah'a emanet olun.